Başörtüsü farz mı? Başörtüsü e, takmayan hanım kardeşlerimizin e, ya da başörtüsü takmak istese de işte çevrenin etkisiyle takamayan veya bazı baskılarla başörtüsü taktırılmayan e, hanım kardeşlerimizin bu noktada çok yoğun sorusu var. E, benim kanaatimi merak ediyorlar. Ben de yani bu konu öyle e, kanaat belirleyecek bir konu değil. E, düşüncem doğrudan vahyin söylediği şekildedir. E, ona göre ta ilk insan neslinden itibaren e, aslında bu konunun e, peygamberlik sisteminin, yani vahyin önemsediği konulardan biri olduğu düşüncesindeyim. Hazreti Adem ve Hazreti Havva üzerinden, hani belki isim vermeyelim ama ilk insan nesli diyebiliriz. İlk insan nesli ile alakalı hani o cennetten çıkartılma meselesinin yoğunlukla ele alındığı Kur'an-ı Kerim'deki o pasajların birinde Araf suresinin yirmi altıncı ayetinde, hatta yirmi altıncı ayetinden biraz daha öncesinde de yirminci ayetinde, yirmi birinci, yirmi ikinci ayetlerinde de konuya dolaylı temasın olduğunu beyan edeyim. E, fakat en net şekilde yirmi altıncı ayette Allahu Teala buyuruyor ki: Ya beni Adem, ey Adem oğulları, kad enzelna aleyküm libasen, biz size işte libas indirdik. Libas e, örtü demek, yani örtü indirdik, yani örtü kullanımını öğrettik demek bu. Muhtemelen örtü başka gezegenlerden gelmiş değil. Tıpkı demirle ilgili de kullanıyor bunu enzele fiilini. Yani ikram etmek, nüzül, nezele, enzele, nezzele kelimelerinin kök anlamları içerisinde ikram etmek manası da var. Yani bu bir ikram, bu bir iyilik, aslında bu bir nimet. Örtü kullanımını öğretmiş olmak bir nimettir. Bunu size öğrettik, nimet olarak verdik.